Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Meteoroloji sitesinde yer alan yeni haritaya göre pazartesi gece yarısı başlayacak fırtına çarşamba günü zirveye ulaşacak. Rüzgarın şiddetinin yetmiş ile yüz kilometre arası olması bekleniyor. Meteoroloji tarafından yapılan son açıklamada bugün bazı bölgeler için yağış uyarısı yer aldı. Marmara ile Kuzey Ege kıyılarında güney ve güneybatı yönlerden rüzgarın kuvvetli ve yer yer kısa süreli fırtına, kırk ila yetmiş kilometre saat şeklinde esmesi bekleniyor. Çok sert rüzgar uyarısı. Ünlü meteoroloji sitesinde yer alan haritaya göre rüzgarın yeni haftada yetmiş ila yüz kilometre arası esmesi bekleniyor. Yaşanabilecek olumsuzluklara karşı dikkatli ve tedbirli olunmalıdır. dokuz ila on Beaufort olması beklenen rüzgarın çok sert ve fırtına olacağı görüldü. Rüzgarın otuz ila kırk knot olması, hatta zirvede kırk bir ila kırk yedi knota ulaşacağı belirtildi. otuz ila kırk knot rüzgarda karada ağaçların dalları kırılır. Rüzgara karşı yürümek imkansızdır. Denizde büyük gemiler yalpaya düşer. Güvertede çok zor yürünür. kırk bir ila kırk yedi knot rüzgarda ise karada bazı binalarda hasar olur. Baca kapakları sökülür, çatılar uçar. Denizde gemilerin yalpası büyür. Bordaya çarpan sular güverteye çıkar. Vatandaşlar meydana gelecek tehlikelere karşı uyarıldı. Rüzgarın saatteki hızının kırk ila altmış kilometre arasında olması şiddetli rüzgar, altmış kilometrenin üzerine çıkması ise rüzgar fırtınası olarak nitelendirilir. Fırtına ve şiddetli rüzgarlar, genellikle yağmur, kar ya da dolu hadiselerini de beraberinde getirir. Çoğu zaman fırtınaya şimşek, yıldırım ve gök gürültüsü de eşlik eder. Yorumlar sizin, sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.